Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, en iyi bölme nasıl alınır? Ben kendi sistemimi size anlatayım. Ben mesela diyelim burada dört çıta beş çıta arımız var. Şurayı görmeyelim. beş çıta arımız var, altı çıta arımız var. Bu arıyı besleyeceğiz. Evet, bu tarihte besliyoruz. Zaten içine çoktan başladı Adana'da beslemeler. Şerbet veriyoruz. Her gün veriyoruz. Besliyoruz, kabarıyor, besliyoruz, kabarıyor, besliyoruz, kabarıyoruz. Petek veriyoruz, devam ediyoruz. Vere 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 on çıta oldu. on çıta olunca bu arıya hemen kat atıyoruz. Katımızı attık. Üstten alttan petek çekmeye devam. Önce polenleri çekiyoruz. Kesinlikle yavrulu çekmiyoruz. Çünkü daha erken bahar üşütebilir, bir soğuk gelebilir. İlerleyen dönemlerde hava ısındıkça bu araya yukarı aşağıdan paket yavru da çekiyoruz. Çektik. Alttan çektik. Burayı da yirmiledik. Komple doldurduk bu arıyı. yirmi çıta arı var. Beslemeye devam ediyoruz. Hiç beslemeyi bırakmadık. Şerbetle besliyoruz. Arı paket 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 yavru var. Arı sıkıştı. yirmi çıta arı sıkıştı. Artık e, siz bu arıya şerbet de veriyorsunuz. Zaten bahar ayı da geldi. Bu arı çok güçlü bir şekilde. İçinde yavru sahası var. Arı memeler dikmeye başlar. Memeleri takip edeceksiniz. Buralar önemli. Memeleri takip edeceksiniz. Memeler kabardı. Memelerin içine baktınız, ana arı günlük yavruyu koydu. Bakın burası önemli. <laughs> Burası çok önemli. Şimdi arı içine memeyi koydu. Ana arı memenin içine yumurtayı koydu. Artık oğula gitme vakti geldi. Şimdi biz bu yirmi çıta arıyı alacağız. Tek tek yine bakacağız. Ana arıyı bulacağız. Bizim failimiz ana arı. Ana arıyı bir çıtada bulduk. Gördük. Memelerde hep yumurta var. Bu ana arı bir hafta içinde oğul verecek zaten. Yumurtalar atılmış. Kurtçuğa dönüşmüş. Ana arıyı bulduk. Ana arıyı buradan bir çıta çektik. Polenli veya yavrulu hiç fark etmez. Yine başka bir kovana gittik. Başka bir kovana koyduk. Ayırdık. Ana arıyı verdik bir kovana. Kovan yine anasız kaldı. on, on dokuz çıta. Bir tane daha çektik.
Ee, orada yavruluysa polenini çektik. Yavrulu değilse, polenli ise yavrulu çektik. Onu da verdik arıya. İki çıta ayırdık. Orada bir bölme oldu. En son çerçevelerde taze verdiğiniz peteklerde arı mum örer. Ondan da güçlü bir şekilde bir iki çırptık arıya. Bir tane verebilirsiniz, iki tane verebilirsiniz. Böyle bir iki peteğe çırpıp arıyı oraya çırparsınız. Çünkü tarlacağa geri dönecek. Orada yavrular kalacak. Oradaki arı petekleri sarması lazım. Şimdi geriye kaldı burada on sekiz çıta. on sekiz çıta arı var. Beslemeye devam ediyoruz. Ee, bir hafta daha besledik. Geldik, baktık ki memeler kapanmaya başlamış. İlk kapanan meme. Gördük. İlk kapanan memeyi bir, iki, üç çerçeve. Kapanan meme ortada olacak. Yine başka bir kovana. Bak unutmayın, başka bir kovana alacağız. Aldık üç çerçeve. Kapanan meme ortada olacak. Yavrulu olacak. Buralarda yavru olur. Çünkü bahardayız artık. Soğuk yok. Burada yavrulu olur. Polenli olur. Ayırdık. Buraya da yine yavrulu polenli olan bir çıta koyduk. Buradan kapatma kapattık. Duvar. Buradan duvar. Yani şu normal kovanlara koyduk. üç çıta böldük. Diğer memeleri temizledik. İki tane bıraktık. Bir açık, bir tane de kapalı. Evet. Bir kapalı, bir açık. İki tane meme var. Bunu koyduk bir başka bir kovana. Geriye kaldı on beş çıta. Aynı şekilde kapananları bir açık, bir kapalı, bir açık, bir kapalı, bir açık, bir kapalı şeklinde böldük. üç üç hepsini böldük. Bakın bu üçer üçer böldük. Bir kapalı, bir açık, bir kapalı, bir açık. Her kovanda birer tane kapalı, birer tane açık var ve arayı, yani iki katlı bir arayı böldük, parçaladık. Ee, şimdi ne yapacağız şimdi? Takip edeceğiz. İlk ana çıktı. Kafese alacağız. Çıkmadan. İlk ana çıktı. Bakacağız el ayağı düzgün. İkinci anayı, mem ikinci memeyi imha edeceğiz. Kaç kovanımız oldu? Bir tane bölmüştük ana arı. Almıştık oraya. Bir o. Buradan da altı bölme aldık. Üçer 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 üçer. Hepsinde yavrulu, hepsi e, polenli, karışık kuruşuk. Tam altı tane bölmemiz. Bir de ana arı yedi tane bölmemiz oldu. Hepsi sağlıklı. Neden sağlıklı? Çünkü bu ana arı bu memeleri, e, oluşan memelerin içine günlük yumurta attı. Günlük yumurtadan bu arı kurtçuk çevirdi. Biz bu kurtçukları Sıfır meme olarak aldık. Yani sıfır kurtçuktan aldık. Öyle üç günlük, beş günlük falan filan takılanlar var. İşte hiç günlük yumurtadan ana sütü ilk baştan verilmiş halinde ana arı ürettik. Ana arıları da e, bırakacağınız memeleri unutmayın. Şuralarda bırakın. Şuralarda, şuralarda, şu köşelerde, özellikle şu köşelerde, şu ortalarda bırakın. Şu dip kenarlarında bırakmayın. Bu dip kenarlarında çıkan oğlak kaçıyor devamlı. Ee, burada kalan ana arılar daha sağlıklı çıkıyor, daha büyük çıkıyor. Ya bazen buradan küçücük bir ana çıkıyor. Ondan sonra kocaman oluyor. Ejderha gibi oluyor. O da olur da. Ama siz genel olarak şu üst kesimlerinde bırakın. En sağlıklısı öyle oluyor ana arının. Dediğim gibi ana arıyı takip edeceğiz. üç çıta zaten her biri. Ee, üç çıta. Diğer anayı imha ederiz. Ya da başka biri, başka bir kovanlarınızdan da bölme alıp ona da verebilirsiniz. O memeyi kesip oradan tırtıklı bir bıçakla kesip e, verirseniz olur. Bakın bu sistem e, çok iyi bir sistem. Yani ana arı oğula kaçacağı zaman memelerin içine kurçuk atar. Kurçuklar e, ana arı sütü verilir. Artık kraliçe oluşmaya başlar içinde. Kapanmadan ana arıyı alacağız. Çünkü kapandığı zaman ana arıyı kaçırırsınız. Oğula kaçarsa o e, oğula kaçırdığınız zaman başarılı bir arıcı değilsinizdir. Ya yakalarsanız başarılısınız. Oğlu yakalarsanız başarılı. Ama başa, kaçırırsanız başarısızsınız. O yüzden kapanmadan ana arıyı iki çıta ayırdık. Yanına bir tane kabarmış petek veririz. Geriye kalan on sekizi bu şekilde üç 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 böleriz. altı kovan olur. Ana arıyla yedi olur. Gerekirse o fazla açık memelerden ana arıya verip ana arınız eskiyse onu da değiştirin. Bu şekilde sıfır ana arı üretmiş olursunuz. Sıfır günlükten üretmiş olursunuz. İlk günlüğünden beri sütle beslenen ana arı üretmiş olursunuz. Çok sağlıklı olur. Çıkarlar, çiftleşirler. Havada bir kuşmuş kapmadığı sürece Allah'ın izniyle çok güzel ana arılarınız olur. Ben bu şekilde ana arı üretiyorum. Böyle bölerim. Bazı kovanlar bala çalışır, bazı kovanlar arıya çalıştırırım. Yani bölmeye çalıştırırım. Geçen sene bölmelerde çok sıkıntı oldu. Ana arılar çiftleşmedi. Çiftle, e, bir ay bekledim, çiftleşip yumurta atmadılar. E, sonra dedim bir şerbetliyim. Şerbet verdim. Şerbet verince ana arılar çıktı, çiftleşti. Yani aç mıydı? Geçen sene de kuraktı. Bu sene hayırlısı. Bu sene güzel kar aldık. Güzel yağmur aldı ülkemiz. Bu sene daha bereketli olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Unutmayın, besleyeceğiz. İlk şimdiden başlayacaksınız. Yani şu an doğu tarafında da İç Anadolu'da da şerbetlenmeye başlayacak. Bundan, bu tarihten sonra şişirecek. Altı onladınız. Üste kata çıkacak. Üst katı da Dolduracak. Arı sıkıştı. Arı sıkıştı. Kat vermediniz. Arı oğula döner. Oğula döndü. Memelerin içine yumurtayı koydu. Kurtçağa döndü. Kapanmadan veya kapansın. Kapandığı zaman oğula kaçar ama çok dikkat edin. Ana arıyı arayın. yirmi çıtanın içinde bulun. Ayırın iki çıta. Yanına bir tane kabarmış veya temel petek verin ama onun içine e, kesinlikle ana arının içine buradan birkaç e, çıta çırpın. Çünkü tarlacılar geri dönecek. İçinde kalan arı ona bakacak. Ana arıya bakacak. Ee, ana arı orada yalnız kalmasın. Yavru çürüğü olur. Buradaki arı güçlü. Buradaki arı her türlü sarar. Çünkü doğumlar devam edecek. Burada doğumlar devam edecek. Burada yumurta e, çok yumurta var. Pupa var. Patlamamış. Peteklere sarar bu arının içi taşıyacak bu arıyla taşıyacak bu kovanın içi. O yüzden oraya iyi destek vermeniz lazım. Sonra onları anasını da değiştirirsiniz isterseniz, ister değiştirmezsiniz. Böylelikle iki katlı bir kovandan yedi tane çok güzel e, bölmeniz olur. Bunları da seneye bala çalıştırırsınız. İsterseniz yine çoğaltmaya devam edersiniz. Bu arılar e, önemli olan bir püf noktası daha var. Bu kraliçeler çıktı. E, çiftleşmeden çiftleşti. Daha yumurta atmadan önce e, kovanda hemen hemen yumurta işi biter. üç, üç çerçeve arı kaldı. Yani üç çerçeve böldük ya, hani her birinde üçer tane var artık. Her kovanda üçer tane var. Yani şöyle şurada üç tane düşünün. Bunu, bu arıyı orta merkeze koyun. Her zaman. Arı ne zaman dört beş çerçeveye bastı o zaman sağa veya sola yanaştırırsınız. Artık ne taraftan çalışmak istiyorsanız o size kalmış. Şimdi bölmeyi aldık. Burada üç çerçeve arı var diyelim. Bölmeyi aldık. Bir tane ana arı doğdu. Ee, böyle uçuş deliğinin uçuş deliğinin önünü aldık. Buradan bir karton koyun, kapatın. Buradan bir karton koyun, kapatın. Ee, hava almasın. Çünkü erken daha bahar aylarında bir soğuk moğuk gelirse yavru üşütmesin arı. Zaten doğumlar başladı. Ee, şey de yok. Kurtçuk da yok. Yavru çürüğü olmaz. Ee, bu arı, çıkan arı hemen ana arıyı besler. Ana arıyı uçuşa gönderir. Çiftleşir. Ana arı gelir. Burada da yavru kalmadığı zaman işte burası önemli. Buradan hemen bir amitraz duman veriyoruz. Biliyorsunuz e, dumanı. Varovayı komple kökünden çözüm. Bir kere verin. Bir gün sonra bir daha verin.
Yani varovayı sekiz duman on duman verin. Hiç sıkıntı olmaz. Buradan kapatın. Direkt arıya verin yani alttan. Arı üstündeki varovanın hepsini döksün. Arı sıfır olsun. Ee, üstünde arı varova da kalmaz. Arınız da sıfır olur. Mükemmel bir ana arıyla üç çerçeve olduğuna bakmayın. Hemen gelişmeye başlar. Çünkü içinde zımba gibi üç çerçeve ama dört çerçeveye basacak arı olur. Çünkü petekleriniz dolu. Ee, genellikle kenarda olan e, yumurtasız olan petekleri ana arıya gönderin. İlk e, yumurtatan, doğum yapan ana arıya gönderin. O zaten doğuruyor. O da, o devam eder. Ona yumurta atmaya devam eder. Oraya da biraz arı çırptık. O orada çalışır. Bu geriye kalan kovandaki arı şey, çıtalar hep yavrulu. Bu şekilde işte sonra kaydırırsınız sağa veya sola. Açarsınız kartonu. Çiftleştikten sonra, yumurtaya başladıktan sonra zaten o zamana yaz gelmiş olur. Artık bir soğuk korkusu kalmaz. Arı buradan geliştikçe doldurur. Arıya kışa kadar sekiz çerçeve, on çerçeve dersiniz. Zaten biz Adana'dayız. Biz burada ocağa kadar arı çalışıyor. Ee, ben böldüğüm arıya kat verdiğimi bilirim. Bala çalıştırdığımı bilirim. Burada susam ekmişlerdi. Susam değil, küncü ekmişlerdi, evet. Onun çiçeğinden bal bile aldırdığımı bilirim. Bazen <laughs> böldüğüm arıdan, ana verdiğim arıdan tekrar anasını alıp işte anası bırakıp gene bal aldığımı bilirim. Öyle sezonlar da oldu. Evet, bu şekilde en sağlıklı ananızı yetiştirirsiniz. Tabii ki bu dediğim siz, siz doğu tarafında böyle macera olmaz. Orada havalar geri Ağustos'tan sonra dönmeye başlıyor. Ama siz dediğim gibi üç çıta, dört, üç çıta böldükten sonra on çıta arıyı anaya kışa koyarsınız. Mükemmel bir arınız olur. Seneye yedi çıta, yedi kovan bomba gibi arınız olur. Evet, videoyu fazla uzatmayacağım. Boş konuşmaya başladık artık. Herkese kendine iyi baksın. Hayırlı bereketli sezonlar. Ee, ben böyle yol izliyorum. Miller sistemi var. Ondan da yapıyorum. Miller sistemi de şuradan W şeklinde çapraz kesip e, meme yaptırıp dağıttığım da oluyor bazen. Bazen bölme yapıyorum, içinden alıp çok güçlüler önce gidenler var. Mesela şu arı önde gidiyor, şu arı önde gidiyor. Onlardan mesela yine bölme alabilirim. Önde giden arılara böyle sistemler uygulayabiliyorum. Evet, siz de bildiklerimi anlattım. Siz de aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim. Sistem beğendiyseniz veya beğenmediyseniz her türlü yoruma açığım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese bereketli sezonlar dilerim.